Evet. Ulan özlemişim be. Delta Motovlog'dan herkese selamlar. Burayı ne yapıyorlar lan? Neyse. Yaklaşık 20 gündür sürmüyorum arkadaşlar motor. Özlemişim abi. Ve yanıyorum şu anda. Nasıl bir cins adamım ben ya. Yazın bilmiyorum, kışın biniyorum şu motora abi. İşte biz de böyle bir garibanız, ne yapacaksın? Garibanlık kanımıza işlemiş abi. Kışın bile motora biniyoruz. Alışmışız artık. 3 yıldır kışın motora binmeye. Bayağıdır vlog gelmiyordu bu arada. Sebebini anlatayım. Güzel Merso'ymuş. Çok anlamam Merso'lardan ama. Arkadaşlar araba aldım. Direkt gireyim konuya. Bir tane Citroen C4 aldım. İşte birazcık ona biraz zaman harcadık. Eksikleri vardı, onları tamamladık falan fistan. Inter Milan. O yüzden Karizma biraz B planda kaldı. Şimdi bayağı bir süre sonra Karizma'yı kullanıyoruz. Bir ara satma muhabbetim vardı. Satmayı düşünüyordum. Sonra dedim ki abi şimdi araba en büyük yatırım. Hani şu an altından daha çok değerleniyor araba. Dolardan da belki de daha çok, bilmiyorum. Hesaplamadım. Ama ve lakin araba değerleniyor yani. Dedim bir tane araba alayım. Karizmada dursun. Bir arabam bir motorum olsun. Tertemiz dedim ya. Şimdi o parayı dedim askerde biriktirdiğimiz parayı motora yatırmayalım. Yoksa söylemiştim Dominar 400 falan düşünüyordum. Ama ve lakin şimdi Dominar 400 UG'yi alınca 50 bin falan, yani 50 bin TL. Onu satması sıkıntı. Araba kadar üzerine değer koymaz. Bak görüyor musun ne güzel kırıyor. Özlemişim onu. Özlemişim yavşakları ya. Sonra diyorlar ki motoru niye böyle kullanıyorsunuz? Abi üzerime kırarsan ne yapayım? Ben böyle açık trafiğe çıkmam lazım. Kapalı trafikte tepeliyorlar bizi. Böyle hemen 2-3 makas açık trafiğe geç, rahat rahat git. Yoksa rahat bırakmıyorlar abi. Şu cikleyi de kapatalım artık. Bayağıdır bilmiyorum ya. Akü zayıflamış aga. Marş vurdum, şu göstergenin ışığı söndü geri geldi falan. Hemen ayak marşı vurdum. Öyle çalıştırdım. Öyle yani, arabayı yatırım olsun diye aldık. Karizmayı da satmaktan vazgeçtik şimdilik.
Ya seviyorum abi motoru ya. Şu motoru seviyorum. Bir bağ var bu motorla aramda. Hani böyle ara sıra gelmiyor mu? Geliyor lan, satayım biraz kredi çekeyim, bir de Dominar çekeyim altıma falan diyorum. Ya da A ehliyetini de aldım bu arada. Ben Çukurca'dayken, askerdeyken bir taktik vereyim size. <laughs> Gider misiniz gitmez misiniz bilmiyorum. Intercom'un biraz sesini kısacağım. Hakkari Çukurca'da A ehliyeti almak çok kolay arkadaşlar. Yolda düz sürüyorsun. MT-07 var. MT-07'yi düz sürüp geliyorsun. Başka hiçbir şey yok. Çok kolay A ehliyeti almak yani. O yüzden dedim ya bu kadar kolay ki ben A ehliyetini aradan çıkarayım. Hazır maaş da alıyorum. Para da geliyor. Bayağı da parasız kalmıştık o dönemde. Birden para gelince dedim ben bu parayı yemeden değerlendireyim. A ehliyetim de var. Dedim acaba MT-07 çakar mıyız o zaman dedim. Dominar'ın yerine ya da Monster, Ducati Monster'ı seviyorum ama abi işte onun satması, bakım masrafları, servisi büyük sıkıntı. Hani bir A ehliyeti var, A ehliyetine de bir güleriz, oradan bir yüzümüz gülür mü diye düşündüm. Belki o da olabilir. Belki satarsak, şu an niyetim yok ama şöyle bir 6 ay sonra falan işler değişebilir. Ama bakıyorum motora, etiket abi. Benim motosiklet etiket. Yani nereye gitsem, hangi kafeye dursam yanında kendinden daha pahalı motosikletler olduğu halde abi benim motor ayrı duruyor yani. Gelen benim motor ya. Pulsarlarla gidiyoruz. Aga adamlar geçerken buna abi neymiş falan, led farları falan da yaptık ya şimdi. Acayip duruyor makine. Babam da ayrısını diyor oğlum diyor. Çok uğraştık bu motosiklete diyor. Yani etiket bir motorum var güzel diyor. Dikkat çeken diyor. Rengi güzel, tasarımı güzel yaptık diyor. Bence satma diyor. Kenarda dursun diyor. Aslında biraz da onun sözünü dinleyelim. Bir arabam bir motorun olsun dedi. Ama elinden gelse sattıracak motor yani. Oo, görüyor musun? Viraj ağzı. O en sevdiğimiz. Şu Anlas'ın lastiklerini deneyelim mi? Denemeyelim ya, boşver. Oy! Abi bu hızla da kaymazsın ya. Şöyle bir güncelleme yaptım. Dedim ki madem ben bu motoru satmayacağım. Ön fren balatasını değiştirdik. Bu arada CBF 150 balatası uyuyor. Arka fren balatasını değiştik. Kaplin lastiği. Bunların hepsi üçü de CBF 150 parçası arkadaşlar. Debriyaj telim koptu. Geçen dediğim herhalde 1,5 ay önce falan. Hani arabayı aldığım dönemde yine dedim ki motorum bana küstü, bayağıdır motora binmiyorum, arabaya bineyim dedim. Abi motor iyi küsmüş. İyi sapladı bana böyle. Hastaneye gidiyorum işe. Sabah tam hastanenin girişinde böyle bir 50 metre kara lap debriyaj yok baba.
Baba akü yok. Bir şekilde hastanenin girişine kadar getirdim motoru. Orada stop ettirdim, bıraktım. <laughs> Dedim ki saat 4'te çıkacağım akşamüstü. Dedim ki o zaman düşünürüz falan. Araştırdım, CBF 150 şey oluyormuş, debriyaj teli. Serviste konuştum, bir tane servis vardı Cumhuriyet'te. Dedim var mı CBF 150'de karizmanın teli varsa, karizma yoksa CBF verelim. Karizma teli var dediler. Neyse abi saat 4'te biz aldık gidiyoruz. Aldık çıktık abi gidiyoruz. Teli aldık geldik. Bir arabayla gittik aldık, Velihan'ın arabayla. Abi deniyoruz, hastanenin içinden çıkardık, okulun içine aldık, üniversitenin içine. Boş bir yere geçtik. Çünkü hastanenin orada imkanı yok, bizi rahat bırakmazlar. İmkanı yok yani. Başımıza düşüşürler ya abi ne kaçtık bu cart curt zart curt falan. Net salmazlar bizi yani. Oraya kadar bir şekilde çalıştırdım götürdüm motoru ha bu arada. Böyle hafif bir rampa vardı, orada birinci vitese attım. Debriyajı çektim. Çalıştırdım, debriyajı saldım, devam ettim gittim. Abi yaklaşık bir saat uğraştık o debriyaj telini takmaya. Karizma'nın debriyaj teli dediler ama uymuyor hani. Olmuyor abi, kısa geliyor. Taktık zar zor ama nasıl zorluyoruz biliyor musun? Akıllara zarar zorladık, debriyaj çekili kaldı. <laughs> Ondan sonra tekrar çıkar baba oteli. Sinirlendim. O şekilde debriyajsız yine bir rampa vardı, orada çalıştırdım. O şekilde bu arada şanzımanı çok güzel Karizma'nın. Debriyajsız da geçiyor. Denendi yani ama çok denemeyin zorda kalırsanız. Velihan'ı alalım şuradan. Çalıştırdık. Dayılar gibi bekliyor. Kayıttayım. Sen biraz takıl arkada, ben konuşacağım. Başımıza gelen şu debriyaj teli muhabbeti var ya. <laughs> Onu anlatıyordum. Ondan sonra şurada bir tane motorcu var. Moto 27. Nereden gideceğiz bu arada? Yeşil Vadi'den mi?
Kilis'in oradan gitseydik ya.
Nereden döneceğiz?
Yolu yok mu?
Yol çevre yolundan mı? Daha mı kısa çevre yolundan kaçacağım? Buradan mı çıkalım çevre yoluna?
Soldan devam et sanki.
Tamam. Passat alıyordum ha az kalsın. Neyse abi geldik motorcuya. Motorcu dedi ki abi bu bunun debriyaj teli değil. Hani bu motorun değil. Ne yapacağız? Bende tel var dedi. Buna geçiririm dedi normal debriyaj teli. Hani uydurmasyon bir şey olur ama dedi kullanırsın dedi. Tamam yap baba dedik. Yaptı, şu an onu kullanıyoruz. Debriyaj telini de değiştirmiş olduk yani. He, en önemlisini unuttuk oğlum, lastik. Ön lastiği değiştirdim. Dedim ya ben 3 yıldır biniyorum bu motora. Herkese diyorum ki lastik değiştirin, ben değiştirmedim. Abi garibanlıktan baba, garibanın yüzü gülür mü?
Yine gülmedi. Sadece ön lastik aldık. Ön lastiği Anlas aldım. Anlas Capra mıydı lan bu? He, Anlas Capra. Bak yine çıkıyor ya. Bunu buraya sıkmamız gevşemiş bak. Ondan sonra şunun motoru bir emanet verdi mi? Ondan sonra şura çıkmaya başladı kanka. Bir daha vermeyeyim kimseye. Kimseye vermeyeceğim motoru abi. Debriyaj cikle kapalı mı? Kapalı. Lastiği de değiştirdik. Yani dedi ki motor kalacak, bayağı yatırım yapalım. Arka lastiği dedim dursun ya. Arka lastik. Yanlıyoruz falan. Ve ben viraj yapma derdim yok. Daha buna koruma takozu yapmadan viraj yapmam. Koruma takozu olmadan bu motoru virajda yatırmam. Güneş ne güzel vuruyor değil mi? O yüzden arka lastik dursun yani. Viraj yapacağımız zaman arka lastiği o zaman bakarız. Eğer hala motor bizde olursa. Öyle şekiller bu şekilde. Şekiller bu şekilde çok saçma oldu bu arada. Durumlar bu şekilde desem daha güzel olurdu. Durumlar bu şekilde. Bu hafta Karizma'nın inceleme videosunu çekeceğim. Takipte kalın. Ortalama kaç kilometre yapmışız? 15.000 diyelim. 15.000 kilometre artı 4 yıllık tecrübeye dayanarak her şeyiyle ele alarak Türkiye'nin en detaylı, en tecrübeli incelemesini çekmeyi düşünüyoruz. Tabii motoru yıkadıktan sonra. Öyle takipte kalın, kanalı takip edin. Karizma videosu istiyorsunuz. Birkaç kişi yorum atmış karizma ile ilgili hiç video gelmiyor falan diye. Çok soru da geliyor. Bu videoyu atacağım. Herkesin soru işaretini kaldıracağım. Herkes diyor ki şu an mevcut piyasa boka sarmış durumda olduğu için ve en uygun motor karizma olduğu için fiyat performans. Abi fiyat performans makinesi. Bunu herkes kabul ediyor zaten. Ama tabii parça sıkıntısı falan var. Bunların hepsine detaylı bir şekilde değineceğim. O yüzden bu hafta sonu atarım herhalde. Eğer hafta içi bir sıkıntı olmazsa çekersek videoyu. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ya bir beğenip de abone olursanız, ben hiç videolarımda demiyorum bak bayağıdır beğenip abone olursanız falan diye. Çünkü artık çok yapmacık geliyor. Diyorum ki abi beğenen beğenir, abone olan olur ama olmuyor ya, demek lazım. Çünkü kanal gitmiyor abi. Kanal gitmiyor. Bir şekilde götürelim. Ben zaten bu kanaldan hiçbir zaman para beklentisine girmedim. O ayrı mesele. Şu ana kadar elime sadece 300 liram öyle bir para geçti bu kanaldan. Sadece 3 yıl oldu herhalde açalı. 2019'da açtık diye hatırlıyorum ben.
Ama yine de destek olsanız iyi olur. Oradan da 3-5 bir şey gelirse en azından o gelen parayı tekrar kanala çevirip işte aksesuar alıp çart çurt videolar çıkarabiliriz ya. En azından böyle sizler için daha güzel içerikler çıkarabiliriz. Öyle. Çok konuştum biliyorum, kusura bakmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Video çekmeyi özlemişim bu arada. Allah'a emanet olun. Tekrar diyorum, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.